Dünya, doğanın sabırla işlediği bir sanat eseri. Ve bazı yerler var ki insanın gözlerini aldatıyor. İşte İrlanda'nın kuzey kıyılarında zamanın ve doğanın birlikte yarattığı eşsiz bir harikadayız. Giants Causeway. Yüzlerce yıl önce buraya gelenler bu altıgen taş sütunları gördüğünde gözlerine inanamadı. Kimileri bunların devler tarafından inşa edildiğine inandı. Kimileri ise tanrıların bir işareti olduğunu düşündü. Fakat gerçek çok daha büyüleyiciydi. Yaklaşık 50 milyon yıl önce yeryüzünün derinliklerinde lavlar kaynıyordu. Ateş ve taş bir araya geldiğinde soğuyan lav tabakaları olağanüstü bir şekilde çatladı ve binlerce düzgün, altıgen bazalt sütunu oluştu. Bugün Giants Causeway sadece jeolojik bir oluşum değil, aynı zamanda bir efsanenin parçası. Rüzgar, deniz ve kayalar burada bir araya gelerek zamana meydan okuyan bir öykü anlatıyor. Ayak bastığınız her taş milyonlarca yılın sessiz bir tanığı. Burada durup uzaklara baktığınızda devlerin adımlarını hala duyabilirsiniz.